Arkadaşlar, bu videomuzda merkezi dağılım ölçülerinin Excel'de nasıl hesaplandığını göreceğiz. Yine data 1 dosyamızı açıyoruz arkadaşlar. Bu videoda merkezi dağılım ölçüleri olan ranj, çeyrek sapma, standart sapma, varyans, z puanı, t puanı ve normal dağılımın nasıl hesaplandığını göreceğiz. Öncelikle ranj. Ranj için maksimum puandan mak diyorum. Mak formülü benden sayı dizisini istiyor. Sayı dizisini işaretliyorum. Çıkarmalıyım. Neden çıkarmalıyım? Minimum puandan. Yine sayı dizisini işaretliyorum. Parantezi kapatıyorum. Fakat iki kere parantez açtığım için iki tane parantez işareti yapıyorum. Enter diyorum ve bana range'ı hesaplıyor. Çeyrek sapmayı hesaplamak için arkadaşlar 4'te birlik 4 dilimi de hesaplattırmam gerekiyor. Yani 4'te birlik birinci dilim, ikinci dilim, üçüncü dilim ve dördüncü dilimi hesaplamam gerekiyor. Aslına bakarsanız sadece birinci ve üçüncü dilimi hesaplasak yetiyor ama biz yine de dördünü de hesaplayalım. Birinci dilimi hesaplamak için 4'te 1 fonksiyonu var Excel'de. Sayı dizisini istiyor benden. Sayı dizisini işaretliyorum. Tabi bu sayı dizisi diğer 4'te birlik dilimlerde aynı olacağı için bu sayı dizisi aralığını kilitliyorum F4 tuşuyla. Daha sonra noktalı virgül diyorum. Hangi dilimi bul diyor. Yani birinci dörtte birlik mi, ikinci dörtte birlik mi? Ben önce birinci dörtte birlik dilimi bul diyorum. Enter tuşuna basıyorum ve bana birinci dörtte birlik dilimi hesapladı. Daha sonra sağ tarafa çekip diğer dilimleri de hesaplamasını istiyorum. Fakat burada hepsinde dörtte birlik dilimi hesapladı. Neden? Çünkü biz dörtte birliği yazmıştık. Şuradan ne yapmam gerekiyor formülde? Birinci dörtte birlik yerine ikinci dörtte birliği hesapla deyip hesaplattırmam. Burada ise 1 yerine 3 yazmam. Burada ise 1 yerine yine 4 yazmam gerekir. Tüm dörtte birlik dilimleri bana hesapladı. Benim için dediğimiz gibi lazım olan hangisi? Birinci ve üçüncü dörtte birlik dilim. Çeyrek sapma bölümüne geliyorum ve formülümü yazıyorum. Formülüm neydi? Üçüncü dörtte birlik kısımdan birinci dörtte birlik kısmı çıkar ve bunu da 2'ye böl. Gördüğünüz gibi çeyrek sapmayı da hesapladı. 9,375 olduğunu görüyorum. Standart sapmayı hesaplamak için std sapma S formülü var. Benden yine sayı dizisini istiyor arkadaşlar. Sayı dizisini gösteriyorum. Daha sonra parantezi kapatıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi standart sapmayı da hesapladı. Peşinden varyansı hesaplıyoruz. Varyans için de var.s fonksiyonumuz var. Yine sayı dizisini istiyor benden. Sayı dizisini gösteriyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Zaten varyans dikkat edersen standart sapmanın karesidir. Buradaki sayının karesini buldu bana. Z puanını arkadaşlar, Z puanını hesaplamak için iki değere ihtiyacım var. Bir ortalama, iki standart sapma. Standart sapmayı hesaplamıştık. Bir de ortalamayı hesaplayalım. Ortalamanın fonksiyonu hatırlarsak ortalama idi. Sayı dizisini istiyor benden. Sayı dizisini işaretliyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Bu arada şu sayılarımın ondalıklı kısmının iki basamaklı olmasını istiyorum. Bunun için seçip sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyorum. Sayı basamağı 2 olsun diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi sayılarımın ondalıklı kısmı 2 basamaklı oldu. Şimdi arkadaşlar Z puanını burada hesaplamayacağız. Çünkü Z puanı her puana özeldir. Yani tek bir Z puanı yoktur. Onun için şurada yeni bir sütun açıyorum. Z puanı diye. Ve burada hesaplamamı yapıyorum. Eşittir diyorum. Z puanını hesaplarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Öğrencinin puanından Ortalamayı çıkartıyorduk. Tabi burada çıkarma işlemi olacağı için parantez içerisine almamızda fayda var. Daha sonra standart sapmaya bölüyorduk. Bu arada arkadaşlar Z puanını diğer hücreler için de hesaplattıracağım için burada ortalama ve standart sapmayı kilitliyorum, sabitliyorum. Bunun için bu hücrelerin adını seçip F4 tuşuna basıyorum ve sonra Enter tuşuna basıyorum. Diğer hücreler için de hesaplanması için ilk hesapladığım hücrenin sağ alt köşesindeki tutamaca çift tıklıyorum. Diğer hücreler için de gördüğünüz gibi hesapladı. Daha sonra T puanını hesaplıyorum. Yine T puanı her puana özeldir arkadaşlar. Bir puandan ibaret değildir. T puanını da nasıl hesaplıyorduk? Z puanını 10 ile çarpıyorduk. C2 çarpı klavyeden 10 diyorum. Artı 50 diyorum. Yani Z puanını hesaplarken T puanını hesaplarken Z puanını 10 ile çarpıp 50 ile topluyorduk. Enter diyorum. Bakın ilk hücre için T puanını hesapladım. Diğer hücreler için de hesaplaması için hücrenin sağ alt tarafındaki tutamaca gelip çift tıklıyorum. Diğer hücreler için de hesaplandı. Yine aynı şekilde bu hücrelerdeki sayıların da iki basamaklı olmasını istiyorum. Ondalıklı kısmının seçip ondalıklı kısmını 2 yap diye işaretledim. Böylece hem Z puanını hem de T puanını hesaplamış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar normal dağılımı hesaplamak için Z puanından yola çıkarak bir fonksiyon yazmamız gerekiyor. Z puanıyla T puanının arasını açıyorum. T puanıyla işimiz yok. Buraya fonksiyon için F harfini yazıyorum. Ve normal dağılım fonksiyonunu arkadaşlar buraya yazıyorum. Normal dağılım fonksiyonumuz normal norm nokta da. Çift tıklıyorum arkadaşlar. Benden önce hangi puan için normal dağılım fonksiyonu hesaplamak istiyorsun diye soruyor. Ben buradaki C2 hücresi için hesaplamak istiyorum. Noktalı virgül. Normal dağılımda arkadaşlar ortalama 0'dır. Ve normal dağılımın standart sapması 1'dir.
Noktalı virgül diyorum. İki tane seçenek çıkıyor. Doğru, yanlış şeklinde. Yanlış olanı seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Daha sonra Enter diyorum. Bakın ilk hücre için normal dağılım fonksiyon değerini hesapladı. Sağ hücrenin sağ alt tarafındaki sağ alt köşedeki tutamaca çift tıklıyorum. Diğer hücreler için de normal dağılım fonksiyonunu hesaplattırıyorum. Bakın böylece normal dağılım fonksiyon sayı değerlerini hesaplamış olduk. Z puanını burada küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Seçimi genişlet diyorum. Hesapladık. Daha sonra normal dağılım eğrisini çizeceğiz. Her iki hücreyi Z puanını ve fonksiyon değerinin olduğu hücreyi seçiyorum. Ekle kısmına geliyorum. Saçılma grafiği çizdireceğim arkadaşlar. Saçılma, dağılma aynı şey. Buradan uygun bir grafik seçiyorum. Şu grafiği istiyorum ben burada. Bunu seçiyorum. Bakın Excel bize bu puanların normal dağılım eğrisini de gördüğünüz gibi çizdi. Alt taraftaki yatay eksen Z puanlarını gösteriyor. Şu kısım ise frekans değerlerine karşılık geliyor, Y ekseni. Böylece normal dağılım eğrisini de çizmiş olduk.